Evet arkadaşlar, merkezler bitmişti. Ee, şimdi kenarlarını yapacağız. Ee, şimdi kenarlara başlamadan önce e, bir tane U hamlesi yapıyoruz. Ee, şimdi burada mavi siyah var. Mavi siyah nerede? Burada. Bu siyah buraya gelecek. Bunu e, yukarı alıyoruz. Karşılıklı oluyor ikisi. Bunu yukarı ya da aşağı alıyoruz. Ben yukarı alacağım. Sonra e, bunu çarpmış, e, yukarı almıştık. Bunu düzeltiyoruz. Sonra bunu düzeltiyoruz. Ve bunu geri aldığımızda burası e, mavi siyah mavi siyah yerine gelmiş oluyor bu kenar. E, şimdi aynı şekilde diğer kenarlara devam edeceğiz. E, yeşil turuncu nerede? Nerede? Burada.
Bir sürü yerden atılmıştım zaten. Anaokulundan, ilkokuldan, liseden, dans kulübünden, sosyal kulüpten, İsviçre'den.
Şimdi yeşil turuncu burada. Buraya gelecek yeşil turuncu. Buradan buraya gelecek. Ee, sağ yerine getiriyoruz. Üste alıyoruz. Düzeltiyoruz. Bunu da düzeltiyoruz. U hamlesini geri aldığımızda bir yerine gelmiş oluyor. Bu da bozulmamış oluyor. Ee, şimdi mavi kırmızı var. Mavi kırmızı burada. Mavi kırmızı nereye gelecek? Buraya gelecek. Ee, yukarı alıyoruz. Mavi kırmızının karşısına. Ee, üste alıyoruz. Düzeltiyoruz. Düzeltiyoruz. U hamlesini geri alıyoruz. Ee, mavi kırmızı mavi kırmızı tamamlanmış oluyor. Yeşil turuncu yeşil turuncu tamamlanmış oluyor. Burası da siyah mavi siyah mavi tamamlanmış oluyor. Şimdi kalan e, kenarları yapacağız. Bakalım ne var.
Bay Mosby, sanırım olayın esrarını çözdüm. Bir şey havalandırma kanalını tıkamış ve bu yüzden tıkası kopmuş ve camı kırmış.
Ee, mesela şöyle bir durum olabiliyor. Ee, buradaki yeşil kırmızı, burada da yeşil kırmızı var. Bu buraya gelecek. Ama biz bunu çevirdiğimizde bu da gidiyor. Ee, dayanık gibi yaparsak bu sefer bu bozulmuş oluyor. Bunda şöyle yapacağız. Şimdi bu taraf yapılı. Bunu bu tarafa alırsak bu taraf bozulacağı için, yani mavi siyah bozulacağı için bu taraf yapılı değil, bu tarafa çeviriyoruz. Ama burası yapılı olduğu için burayı değil de alt taraf çeviriyoruz bu sefer. Aynı şekilde üstü de çeviriyoruz. Ee, Yeşil, kırmızı yeşil buradaydı. Kırmızı yeşil buraya gelecek. Aynı şekilde getiriyoruz yanına. Üste alıyoruz. Düzeltiyoruz. Düzeltiyoruz. Yaptığımız U hamlesini geri alıyoruz. Ve yerleşmiş oluyor. Ee, sonra burada turuncu siyah var. Buraya turuncu siyah gelecek. Ee, turuncu siyah burada. Ee, U hamlesi yapıyoruz. Buraya gelecek, pardon. U hamlesi yapıyoruz. Ee, bunu buraya getiriyoruz. Bu sefer bunu getiriyoruz çünkü buradaydı. Ee, yukarı alıyoruz. Düzeltiyoruz. Bunu da düzeltiyoruz. Yaptığımız U hamlesini geri alınca bu yerine gelmiş oluyor. Burası da tamam. Burası tamam. Burası ve burası da tamam. Ee, burası da tamam. Ee, şimdi kalanları yapacağız. Mesela şuradaki turuncu sarıyı aşağı indirelim buraya. Üstte turuncu sarı var. Buraya gelecek. Bak e, şimdi burası dolu. Siyah kırmızı siyah turuncu pardon. Burası dolu. Bu taraf da dolu. Turuncu yeşil turuncu yeşil. E, onun için iki taraftan birini boşaltacağız. Yani boşaltacağız derken e, boş olacak, yani yapılmamış olacak. Mesela bu kenar yapılmamış. Burası turuncu mavi, burası kırmızı siyah. Bu buraya gelecek. E, sonra aynı şekilde U hamlesi yapacağız. Sarı kırm-, sarı turuncuyu getireceğiz. Yukarı alacağız. Düzelteceğiz. Düzelteceğiz. U hamlesini geri aldığımızda bu da yerine gelmiş oluyor. Ee, bakalım başka şu var. Burası var. Şura var. Şimdi turuncu mavi yapalım. Şu turuncu mavi buraya gelecek. Bunun için aynı şekilde burayı boşaltacağız. Buraya bunu getirdiğimizde buraya yapılmamış oluyor. Ee, şimdi turuncu mavi buraya gelecek. Bunu buraya alıyoruz. U hamlesi yapıyoruz. Yerine getiriyoruz. Yukarı alıyoruz. Düzeltiyoruz. Düzeltiyoruz. Yaptığımız U hamlesini geri alınca burası da gelmiş oluyor.
Sen nefret etmediğim tek oda arkadaşısın.
Ee, şimdi bunu buraya alıyoruz. Sonra kırmızı siyah da buraya alıyoruz. Bu buraya gelmesi için buradan geliyor. Burası dolu. Gene yapılmamış bir kenar getiriyoruz. Aynı şekilde U hamlesi yapıyoruz. Ee, yerine getiriyoruz. Yukarı alıyoruz. Düzeltiyoruz. Bunu da düzeltiyoruz. U hamlesini geri alınca gördüğünüz gibi bu da tamamlanmış oluyor. Ee, sanırım bir tane kalmış olmalı.
Hayır, bitmiş. Gördüğünüz gibi kenarların hepsi bitti. Ee, ikinci kısım burada bitiyor. Şimdi arkadaşlar e, kenar eşleme yaparken şöyle bir sorun olabiliyor. Bütün kenarlar bitiyor ama iki kenar kalıyor sadece. Ee, mavi turuncu, mavi tu şey mavi turuncu, mavi turuncu, e, yeşil kırmızı, yeşil kırmızı. E, bunları aynı şekilde yapamayız çünkü bunu ne kadar ayarlasak da iki tarafta dolu olduğu için bu tarafa yaparsak bu taraf bozulur. Diğer tarafa yaparsak bu taraf bozulur. Bunun için e, bunları karşılıklı getireceğiz. E, şimdi şöyle yapıp getirdiğimizde oluyor. Burada kırmızı yeşil, burada kırmızı yeşil. Burada mavi turuncu, burada mavi, mavi turuncu. E, ikisi karşılıklı gelmiş oluyor. Şimdi altta mavi olduğu için mavi alırsam daha kolay olur. Yani daha kolay olur derken gözümüze daha kolay gözükür. Ee, şimdi bunun için olan algoritma şu. <clears throat> Alt start, e, sağ,
Ne yapacağız? Geziyi iptal Yo yo hayır hayır siz gidin.
ön, üst, sağ,
Zaten hemen O halinde bilemiyorum.
ön, alt start. Gördüğünüz gibi bu da bu da yerleşti. E, bütün kenarlar bitti.
Neymiş o?